Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Naz. Bugün sizlerle Barbie'mi ve gardırobunu tanıtacağım. Böyle bir Barbie'm var. Yine saçı bozuk. Bunu yaptım ama şöyle gördüğünüz gibi burada elbiselerimiz var, çantalarımız. Biraz düzgün bir Barbie bu. Evet, Barbie'mizin adı <laughs> Barbie zaten. Şu üstünü çoraptan yaptım. Bu eteği şöyle. Burada kıyafetleri, elbiseleri, ayakkabıları falan var işte. Daha da çoğu var. Yarın Barbie bebek videosu çekmeyi düşünüyorum. Evet, böyle Barbie videolarının gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Evet, hemen tanıtalım. Şimdi bizim bir gardırobumuz var gördüğünüz gibi. Burada benim bir bavulum var. Bu ceket. Gördüğünüz gibi. Burada bir çanta. O düştü. Evet. Burada böyle bir ayakkabılar var. Şöyle. Şöyle hemen alalım. Böyle bir çanta var. Plaj çantası gibi. Spor çantası da olabilir. Burada da ayakkabılar var. Evet. Burada kırmızı bir ayakkabı var. Şöyle. Burada da ayakkabılar var. Siyah olduğu için fazla görünmüyor. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir çanta. Burada bizim elbiselerimiz var. Hemen bunu bakalım. Burada bir tane elbise var. Burada bir etek ve üst olan bir şey var. Bu üst. Sütyen olarak da kullanabiliyoruz. Bu benim en sevdiğim, çoraptan yaptığım en sevdiğim etekli üst. Bir pastel boya. Çünkü Barbie'min saçımı boyamıştım. Bu da parti elbisesi. Bu normal bir elbise. Bu da bir ceket. Bu bir şapka. Hemen Barbie'mizi deneyelim. Kaç gündür denememiştim. Kutu duruyor ama ona. Hemen yorumlarda belirtiriz. Bence güzel durdu. Tamam. Bir parfüm. Benim köpek ve kedim var. Onların oyuncakları falan. Bir çivi. Bunu boş boşuna öyle koymuştum. Lazım olur diye. Evet, bu kadar. Şimdi bir tane de tarağımız var. Bir süs işte. Koltukları falan. Bunu da öylesine aldım. Barbie'lere falan bir şeyler yapıyorum. Bağlıyorum bazen belini. Bu da bir çanta. İçini açabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Açıldı. Yine kapatabiliyoruz. Neyse, sonra kapatırız.
Burada ne vardı merak etmişsinizdir. Yine tişört ve çantası. Evet, şimdi bunları düzenleyeceğiz. Bu da benim Barbie evim arkadaşlar. Hemen düzenleyelim. O kadar uzun bir video olmayacak. Hemen şöyle koyalım. Koyalım şöyle hemen. Bunu neden koyalım? Evet, hemen yapalım. Bu kameranın da durdurma özelliği yok. Nedense. Gereksizleri böyle koyun. Buna pratik yol çoğunlukla. Şunu da böyle açalım. Bir tane daha el çantası var bu arada burada. Gördüğünüz gibi. Evet. Bunu da buraya koyalım. Hatta bunu buraya koyalım. Bunu böyle koyalım. Bunu ise buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Evet. Yerleştiriyoruz şimdi. Hemen yerleştirelim. Bunu buraya koyalım. Dur. Şimdi bazılarını buraya koyalım yine. Yani bu kadardı. Barbie'miz de burada, evet, gördüğünüz gibi. Yarın bir Barbie videosu çekeceğim. Şu an kendi odamdayım. Bir gün oda turu falan çekeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle durabilir mi ki bu? Duramıyormuş ama yine bir şey olmaz. O zaman bunun benim var. Evet. Şu an takacağım. Takıyorum. Evet, taktım. Böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Tamam, şimdi. İşimiz halledildi. Teşekkürler Zeynep Naz. Beni böyle giydirdiğin için ve dolabımı düzenlediğin için. Bir şey değil Barbie. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.